Elimizde şu.
E, aşı pasaportunu resmi olarak geliştirdiği söyleniyor. Şimdi bunlar baksanız komplo teorisi.
Haziran ayında konuşmadık mı? Bunu konuşuyorduk.
Konuştuk.
O zaman ne deniyordu? Bunlar olmayacak efendim, bunlar uydurma şeyler deniyordu.
O, şimdi o zaman elektrik kesintileri de neden olmasın diye bakıyoruz artık baktığımızda.
Çünkü tabii büyük bizim felaket yönetimi dediğimiz bir sistem vardır. Özellikle sigorta şirketleri başta olmak üzere Ferda Hanım, dünyadaki büyük bankalar, yapılar ve şirketler, uluslararası yapılar, mekanizmalar tüm bu senaryoyu alırlar ve çalışırlar. Yuvarlak masa etrafında toplanır. Hı hı. Bu konunun uzmanları neler olabileceğine dair fikir jimnastiklerinde bulunurlar. Beyin jimnastiği yaparlar. Brainstorming dedikleri olay gerçekleşir. Neden? Çünkü bu kadar karmaşık grid sistemlerinin, güç sistemlerinin olduğu bir noktada bir yerde ortaya çıkabilecek, diyelim ki ne? Bu gece bir noktada Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelecek bir kesintinin dünyada yaratabileceği büyük şey. Öyle değil mi? İnternet hatları da dahil olmak üzere bütün hatlar o okyanus altından geçiyor. Dünyanın bütün noktalarına ulaşıyor ve dünyanın üçte ikisi şu an internetle bir anlamıyla kavuşmuş durumda, değil mi? Ve bugün Afrika'yı birleştirme projeleri var bu yapıların. Afrika toplumlarını birleştirerek yine onları da aşılama programı. İşte o yüzden söylüyorlar bunlar aşılara ulaşamayacak, o yüzden onları aşılayalım. Bu toplumları aşılayalım, bunlara ücretsiz bir biçimde verelim. Gavi İttifakı ve diğerleri, COVAX ittifakları bu yüzden oluşturulmuş olan şeyler. Bakın bunun ikinci perdesi. Biraz önce gördüğümüz, daha doğrusu deneyimlediğimiz, iki bin yirmi yılında deneyimlediğimiz bu virüs heyulasının ikinci perdesi bu elektrik kesintileriyle beraber.
Hmm, yani virüsün ikinci perdesi elektrik kes.
Evet, bu onun biraz daha üzerinde bir şey.
Şimdi virüsün <clears throat>
Hayatımızın teknolojiye ne kadar bağımlı olduğunu göstermek açısından ve bir anlamıyla hayatımızın iplerinin bizlerin elinde bulunmadığı hissini bizlere vermek isteyen bir mekanizma var.
virüse hazırlıksız yakalandık da buna en azından olacaksa hazırlıksız yakalan, ne tavsiye ediyorsunuz insanlara? Velev ki iki ay sonra böyle bir şey planladı. Ne yapacağız?
Öncelik,
Hayatımız elektrik yani.
kesinlikle öyle. Öncelikle şunu bilmemizde fayda var. Bütün ülkeler e, afet e, yönetim kurulları oluşturmuşlardır. Bizde de AKOM denilen veya diğer bir takım Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı'nın e, sistemleri içerisinde acil durum yönergeleri vardır. Bunların ne şekilde gerçekleşebileceğine ilişkin. O yüzden de umalım ki çok iyi biçimde çalışılmış olsun bu senaryolara. Bunlar çok iyi biçimde dünyadaki örnekleriyle beraber e, devlet kademelerinde ve yönetimlerde karşılaştırılıyor olsun ve hazırlıklı olalım. üç günün üzerinde mesela diyelim on günlük bir elektrik kesintisi veya on dört günlük iki haftaya çıkabilecek elektrik kesintilerinde ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
Öncelikle Temel ihtiyaç maddeleri ve gıda maddesi bir yerde kullanılmayan veya sonradan kullanılabilecek şeyler elimizin altında olmak durumunda, öyle değil mi? Mesela diyelim piknik tüpü gibi bir takım şeyler. Güvenlikli bir biçimde yine bir tarafta gidebileceğini düşündüğümüzde bu kadar karmaşık dünyadaki ağ ve sistemlerin bir yerde belirli bir sürede olsa ama insan hayatını etkileyecek biçimde gittiğinde bu on günlük, on dört günlük bir süreç içerisinde neler yapabiliriz? Öncelikle temel ihtiyaçlarımızı bir tarafta tutmak mecburiyetindeyiz. Onlar bir tarafta duracak ama panik olarak bunları yapmayacağız. Öyle değil mi? Ee, diğer şeyler olarak yapmayacak. Büyük sitelerde oturan insanlar biraz daha şanslı. Vatandaşlar biraz daha şanslı. Çünkü onlar jeneratörle belirli bir süre bunları götürebilir. Ama belirli bir süre.
Ama belirli bir süre.
Ama sonrasında neler olur? İşte biraz önceki kitapta alıntı yaptığınız şeyler meydana gelebilir.
Hı hı.
İşte bu kuyruklar meydana gelebilir, benzin istasyonlarında bir takım şeyler olabilir. O yüzden de e, resmi makamların uyarılarına dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Böyle bir kesinti olduğunda mesela elimizin altında bir radyo, F M A M radyo bulunması lazım. Acil durumlarda e, gerçek anlamıyla T R T yayını veya e, AKOM gibi e, yapıların yayınları o, o kanallar içerisinde kendisini gösterebilsin.
Hı hı.
Tamam. O bakımdan da elimizin altında böyle bir acil durum yayınlarını izleyebilmek ve yönergeleri takip edebilmek açısından e, bir e, radyonun bulunması da iyi bir şey olabilir. Ve aynı zamanda da temel ihtiyaçları bir tarafta bulundurmamız. İşte nedir? E, ekmek gibi, un gibi bir takım şeyler elimizin altında bulunsun. Onlara dokunmayalım.
Bunlar çok hayati bilgiler.
Evet, evet. Bunlara dokunmayalım. Su, e, onlar bir yerde dursun. En azından e, üç günün üzerinde gidebilecek şeyler açısından. Çünkü neden? İnternet sistemleri de tamamen gittiğinde bugün bakın bizi ne hale getirdiler. Tamamen internete bağımlı hale geldik. Ben en başından beri ne diyorum bakınız. E, Bitcoin gibi bir takım sanal paralar evet çok güzeldir. Yani merkezi olmayan bir takım sistemlerin olması her insanın ütopyasını, öyle değil mi? Ee, bağımsızlığını daha fazla sağlayabileceğini gösteren bir işarettir ve koşulur. Ölçüye daha fazla koşulur. Fakat bu sistemler kendileri özellikle bu yönetimler altında bunları isteyecekler mi? Ve elektrikler gittiğinde ne göreceğiz? O sistemlerin kesiliyor olacak. İnternet de olmadığında ne olacak? Pek çok şey adeta yeniden sıfırlanacak. İşte bu yeniden başlangıç ve yeni sıfırlama denilen şey nelerin sıfırlanması anlamına geliyor? İşte insanlığa ve topluma şu mu denecek? Sizlerin borçlarınız sıfırlanacak ama aynı zamanda da mülkiyet haklarınız elinizden alınıyor olacak. Biraz sonra oraya da geliriz. İşte o bakımdan da tüm bu kararmaların uzun sürebileceğini gözlemleyelim.
Konuşacağız. O çok önemli bir konu.
Efendim bunlar dünyanın sonu değil. Öncelikle şunu anlayalım. Dünyanın sonu değil. Bizim atalarımız daha kırk elli yıla kadar bizden önceki nesiller, öyle değil mi? Elektriksiz yaşayabiliyorlardı. İşte löküsleri vardı, değişik şeyleri vardı.
Gaz lambaları.
Akşam gaz lambaları vardı.
Biz de kendimizi doğal hayattan kopardık. Geçtiğimiz yirmi yılda özellikle Ferda Hanım. Hep, burada hep bunu anlatıyoruz. Bu doğal yaşamdan kopmanın sıkıntısını o on günlük süreç içerisinde, on dört günlük süreç içerisinde yaşayabiliriz, görebiliriz. Çünkü bir anda her gün gözünü açtığında telefona eli giden insanlar açısından ciddi bir sıkıntıdır. Veyahut üç günden sonra ondan daha önemli olarak temel ihtiyaç maddelerinin giderilmesi açısından çok önemlidir. O bakımdan da e, bunların biz e, bir uyarısını yapalım sadece. Panik olmaya gerek yok.
Bunları korkun, paniğe kapılın diye anlatmıyor.
Ama hazırlıklı olmalıyız. Evet.
Küresel risk uzmanı olarak Hüseyin Çiloğlu. Bak nasıl virüs girdiyse hayatımıza beklenmedik bir şekilde elektrik kesintileri de bu virüsün ikinci perdesi.
Evet. Ki biz orada şok olayların geleceğini söylemiştik zaten.
Şok olayların geleceği bu kitapta anlatıldı.
Bütün medeniyetin yönünü değiştirebilecek şok olaylar gelebilir diye iki bin on sekiz yılında onu yazdığımızda işte bu gerçekleri anlatmaya çalıştık.
Aynen. Ki oluyor da.
Medeniyetimiz aslında işte bizi bu kadar zenginleştirdiğini düşündüğümüz ama aynı zamanda bizi bu kadar borcun içerisine batırmış olan sistem kendisine olan bağımlılığımızın sürekli olmasını isteyecektir.
Evet, elektrik kesintileri.
Arkadaşlarımız onları getirsinler.
Belki programın e, o bölümünde bazı e, izleyicilerimizin ekranında donmalar, kesintiler olmuş ya, elektrik kesintileri de olmuş.
Evet.
İzleyemeyenler için hızlıca bir elektrik kesintileri adına dünyayı önümüzdeki günlerde ne bekliyor, olası mı bize bir kere daha anlatacak Hüseyin Çiloğlu.
Hızlı bir yeniden bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren dünyanın büyük ajansları, devletlerin önemli birimleri sürekli olarak bu kadar globalleşen bir dünyada, global çiftliğe dönüşen bir dünyada Mar- Marshall McLuhan'ın dediği gibi ciddi bir takım elektrik kesintileri sonuçlarının ortaya çıkarabileceği problemleri gündeme getirdiler. Son yirmi yirmi beş yılda da bu küresel ağlar, internet ağlarının oluşmasıyla beraber tüm sistemimizin buna bağlı olması durumunun yaratabileceği büyük tehlikeyi bir anlamıyla dikkat çektiler. Ve e, tüm bu sistem ve bu ağlar gittiğinde ve bunlar günler, bazen haftalar sürdüğünde neler yapacağız? Nasıl sosyal sistemlerimizi ciddi anlamıyla ikameye uğratacak, ciddi sorunlar meydana çıkacak, e, besin ve gıda tedariğinden tutalım da diğer bir takım alanlara kadar. O bakımdan da e, çok ciddi bir biçimde bu kesintilerin olması durumunda ülkelerin e, birimleri harekete geçiyor olacaktır. Bunlar koordinasyonu gerçekleştirmeye çalışacaklardır. O bakımdan da bunlar, bakın buradaki blackout denilen senaryo Amerikan Senatosu tarafından dünyaca ünlü bilim insanlarının önerdiği bir senaryodur. Ve işte bu güç kesintileri olduğunda, şimdi normalde bir veya iki güne alışığız. Ama bu günlerce, bazen iki hafta gittiğinde diyelim ki veya on gün gittiğinde ne yapacağız? Ve bununla nasıl baş edeceğiz? Tüm bunlara ilişkin senaryolar yer alıyor. Efendim bunlar kurgu şeyler değil, bunlar dünyanın büyük sigorta şirketlerinin on yıllardır hazırlanmakta olduğu, dünyanın büyük bankalarının, çok uluslu tekellerinin sürekli senaryolarıyla beraber hazırlanmakta olduğu şeyler. Aynen ne gibi mi?
Aynen koronavirüsler gibi. İşte o Event iki yüz bir tatbikatında ve öncellerinde yapıldığı gibi, Kara Kış tatbikatında iki bin birde yapıldığı gibi. İşte tüm bunlar aynı benzer senaryolarla gerçekleşmesi oldukça muhtemel olan şeylerdir. Hayatımıza bundan sonra karşımıza çıkabilecek şeylerdir. O bakımdan da hazırlanmamız gerekir. Temel ihtiyaçlarımız elimizin bir tarafında bulunsun. Sürekli bir e, depomuzda veya bir yerde hı hı. E, elimizin altında bulunsun temel ihtiyaçlarımız. E, aydınlatma ile ilgili mumlar mesela elimizin altında sürekli bulunsun. E, bir takım e, açılıp kapanabilir sistemler, pillerle çalışabilir sistemler elimizin altında bulunsun. E, bunları düşünerek e, bulunduralım. E, mini jeneratörler veya sistemler, bunlar yine bulunabilir. Önümüzdeki süreç açısından hazırlıkları yapılabilecek şeyler açısından apartmanlar veya bir takım şeyler e, bunları ellerinde bulunabilir. Çünkü olay olduğunda zaten üçüncü günün sonunda bunlar kapış kapış gidecektir gerçek anlamda. Hı hı. E, o, o yüzden de e, ciddi anlamıyla ülkelerin ve toplumların hazırlanması gerekir böyle bir senaryoya karşı. Ama ne olursa olsun İnsanlar e, dayanışmayla beraber tüm bunları aşabilirler Ferda Hanım. Bakınız dediğimiz gibi işte o yayın kesildiğinde çaresiz asla değiliz.
Çaresiz değiliz diyor.
O bakımdan da bunlar bizlere daha fazla dayanışmayı hatırlatsın. Telefonsuz olduğumuz zamanlarda ne yapıyorduk? Yeni alışkanlıklar edinelim o süreç içerisinde, o zaman içerisinde. Yeniden birbirimize hikayeler anlatalım, birbirimizin yüzüne daha fazla bakalım. Aile arasındaki bağlarımız daha da güçlensin ve gelişsin. Toplumumuz arasındaki bağlar daha da güçlensin ve gelişsin. Bunları hatırlamamıza vesile olsun. İşte o Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi'nin söylediği gibi, Mevlam ne eylerse güzel eyler sözünde olduğu gibi, şer gibi gözüken bir şeyi hayra eylemeye çalışalım. Gerçek inananlar ve iman edenler olarak bunu da göz önünde bulunduralım. O bakımdan da e, süreçleri izleyelim, açık bir zihinle görelim. Bakalım aydınlık karanlığa nasıl galebe çalıyor.